Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mülteka dersimizden denklik bahsini okuyacağız. Yani evlenecek olan kız ve erkeğin birbirine denk olması lazım. Bu fasıl fil kefaati, denklik hakkındadır. Tu'teberul kefaatu, denklik itibar edilir. Denk olmak. Ne hususta? Nerede tabi? Fin nikah, nikahta kız ve erkeğin birbirine denk olması lazımdır. Neseben, nesep bakımından. Evet. Şu nesep, soysop bakımından insanlar birbirlerine karşı gururlanma yapabiliyorlar. Bunu önlemek için eşitlik gözetilir. Mesela Kureyş'ün, Kureyş kabilesinde olan bir kişi bazı eküffâ'u ba'dın. Kureyş kabilesinin içinde bir sürü kabileler vardı. Geniş bir kabile Kureyş. Efendimiz Aleyhisselam Haşimilerdendi mesela. Emevilerden var. İşte Hattaboğulları var. Ne bileyim başka da bir sürü Talhaoğulları falan filan böyle kabileler hepsi Kureyş'e döndüğü için kendi aralarında eşittirler. Ve gayruhum minel Arap, Araplardan başka Kureyş'in haricindeki kabileler leysu küffen lehum, Kureyş'e denk değildir. Onlar eşraf olarak Arapların en eşrafı, şerefli kabilesi Kureyş sayılıyor. Çünkü Kabe'ye hizmet ediyorlardı. Zaten Efendimiz Aleyhisselam de onlardan zuhur etti. Bel bazıhum ekifa bazı. Bilakis Araplar kendi aralarında birbirlerine denk sayılırlar. Ve Benu Bahilete, Araplardan olan bir kabile, Hemedan tarafından olan bir kabiledir. Bu Bahile isimli bir kadına nispet ediliyor. Leysu küf ve gayrihim minel Arap. Araplardan diğer kabilelere denk değillerdir. Çünkü bunlar biraz hasis, düşük işleri varmış. Ölmüş hayvanların kemiklerini kaynatıyorlar. Onların yağını alıp ondan yemek yapıyorlarmış galiba. Yani insanların örfü çok mühim. Aile hayatının yürümesi için örf, yaşantı, adetler çok mühimdir. Tu'teberu, denklik itibar edilir. Fil acem, acemlerde, yani Arap olmayan kabilelerde denklik nasıl itibar edilecek? İslamen, İslam olmak cihetinden ve hurriyeten, hür olmak cihetinden. Müslüman ve hür olmasına bakılır. Ve Müslüman, Müslüman olan kişi, ev hurrun, hür olan kişi, Ebu kafir, babası kafir olsa, evrakikun veya köle olsa babası, bu kişi gayri küffin limen leha ebun fil İslami evil hürriyeti. İslam'da babası hür olan bir kıza veya babası Müslüman olan bir kıza, babası kafir olan bir erkek veya babası hür olan bir, babası köle olan bir erkek, babası hür olan kıza denk değildir. Babası kafir olan erkek, babası Müslüman olan kıza denk değildir. Bak, bu şekilde demek ki evveline bakmak lazım. Hemen lehu ebun fihi, kimin İslam'da bir babası varsa, yani babası Müslümansa, ev fiha ya da hürriyette babası varsa, yani babası hürse, gayri küffin, bu denk olmaz. Limen leha ebevan, yani babası ve dedesi Müslüman olan, babası ve dedesi hür olan kıza denk değildir. Hilafın Lebi Yusuf, İmam Yusuf'a göre bunlar denk sayılırlar diyor. Çünkü babalar eşitse eşitlik sayılmıştır diyor. Hemen lehu ebevan küfün limen leha abaun. İki babası, baba dedesi Müslüman olan erkek, babası, dedesi, dedesinin babası, dedesinin dedesi gibi silsileyle ecdadının Müslüman olması, hür olması durumunda yine eşittirler. Ve tu'teberu diyaneten. Denklik din bakımından da, salah bakımından da itibar edilir. Hilafenli Muhammed. Muhammed diyor ki takva işi diyor, ahiret işidir diyor. Müslümansa yeterlidir diyor. Ama şimdi vereceğim misalde anlayacağız inşallah. Demek ki dindar olmak mühim. Feleyse fasıkun, fasık bir adam küfven denk değildir. Li binti salihin, salih bir adamın kızına denk değildir. Fasığa kız verilmez işte bak. Buradan çıkıyor. Ve in lem yu'lin, fıskını açıklamasa bile, gizli yapsa bile. İhtiyarül Fadli'yi, İmam Fadli'nin seçtiği fetva budur. Ve tu'teberu malem, mal bakımından da denklik aranır. Mal deyince söyleyecek şimdi. Fel aciz anil mehri, mehri vermekten el muaccel, peşin verilen mehri vermekten aciz olan bir erkek ve nafakatı, nafakayı teminden aciz olan bir erkek gayri küfvin lil fakir fakireti, lil fakireti, fakir bir kıza bile denk değildir. Fakir bir kızı bile almaya layık değildir. Çünkü evin geçimini temin etmesi lazım. Onun üzerine vaciptir. Vel kadir aleyhima, mehre ve nafakaya kadir olan bir erkek, mehri temin edebilen ve kız evin geçimini temin eden bir erkek küfün denktir lizati envalin izamin. Büyük mal sahibi olan, çok büyük bir zengin olan ailenin kızına bile denktir. Zaten onun ihtiyaçlarını temin ediyorsa fazla mal orada sorun olmaz. Hani bir yüz, önde bir Yusuf. İmam Yusuf böyledir. Hilafen lehuma İmam Azam ve İmam Meyn, İmam Azam ve İmam Muhammed bu biçimde bir şeyi uygun görmüyorlar. Çünkü zenginlikle övünebilir. Övündüğü zaman da kocası fakirse ondan ne olur? Geçim zor olur.
Tu'teberul kefatu hırfeten. Denklik sanat bakımından da itibar edilir. Sanat. İndehuma. İmameyne göre. Van imam rivayeti İmam Azam'dan iki rivayet vardır. Olur olmaz. Buna göre fehaikün kumaşçı, dokumacı olan kişi, ev haccamun ya da kan alıcı, hacamat yapıcı, ev künnasun çöpçü, süpürgeci, temizlikçi, ev tebbâgun tabaklamacı, deri tabaklayan. Bu gibi işler yani biraz düşük işler, tozlu topraklı işler. Gayri küfvin denk değildir bunlar. Lattarin koku satan kişinin kızına, ev bezzazin basmacının kızına, ev sarrafın, sarrafın kızına denk değildir. Ve bihi yufta. Ya. Dolayısıyla sanatların da birbirine yakın olması çok mühim. Velev tezevvecet gayre küfvin, kız buluğ erdiği halde gitmiş, denk olmayan bir erkekle evlense. Felil veliyyi, velisi için vardır. En yüferrika, aralarını ayırma hakkı vardır. Mahkemeye başvurup onu ayırabilir. Keza lev nakasat an mehri misliha, mehri mislinden noksan mehirle evlenmiş olsa, normalde piyasada mehir misil gelecek mehir misil bahsi, misil, o misilde bir kadının alacağı mehirden daha çok, çok aşırı şekilde noksan mehir alarak gitmiş olsa, lehu veli için vardır. En yüferrika, aralarını ayırma hakkı vardır. İnlem yutimme, mehir misile kadar ödeyerek tamamlamıyorsa mehrini. Hilafen lehuma, İmameyn burada diyorlar, kız kendisi almışsa zaten hakkıdır. Oraya itiraz edilmeye gerek yok diyorlar. Kabluhu, velisinin teslim alması el mehre mehri, ev techizuhu ya da onu kızı hazırlayıp tecizi yani çeyizini hazırlaması, ev talebuhu bin nefakat ya da bu kızın nafakasını ver, evini tut gibi ona kocaya söylemesi rızan rızadır, evliliklerine rızadır. La sükutu, susması rıza değildir. Evet. Ve radiye ahadül evliya, velilerden bir tanesi, kardeşlerden biri mesela kabul etti. Diğerleri felesi ligayrihi el itirazu, diğer velilerin burada itiraz hakkı yoktur. Evet. Faslun bir fasıl, fuduli yani veli olmayan kişinin evlendirmesi hakkında bir fasıl var. Bakalım onun yaptığı nikah geçerli mi değil mi? Ve vukife durdurulur. Tezvicu fuduliyin. Fuduli olan bir kişinin yani yetkili bir veli olmadığı halde kızı ve erkeği evlendiriyor. Ev fuduliyeyn ya da iki tane fuzuli. Bir kız tarafından bir erkek tarafından iki kişi kendi aralarında diyorlar ki biz sizi evlendirdik. Bunların sözü bağlıdır, durdurulur. Alel icazeti, izin vermeye bağlıdır.
Ve tevella üzerine alır, idare eder. Tarafeyn nikah, nikahın iki tarafını, icap ve kabul sözlerini vahidun tek bir kişi nikah idare edebilir. Nasıl yani? Bir enkâni veliyen minel canibeyn. Her iki taraftan da veli olabilir. Mesela her iki kız ve erkeğe teklif etmiştir. Onlar onu vekil tayin etmişlerdir. Veli tayin etmiştir. Veli. Veli olabilir. Ev vekilen minhuma ya da her ikisinden de vekil de olabilir. Velisidir. Her ikisi mesela diyelim kardeşidir. Yani kardeş oğludur diyelim mesela. Her ikisinin kardeşinin oğludur. Yani bunlar amca çocukları. Üçüncü bir amca, üçüncü kardeşin oğlu bu iki tarafı evlendiriyor mesela. Ev vekilen minhuma da her ikisinin tarafından vekil olur. Evlendirmeye vekil olmuştur. Ev vekilen, ev veliyen ve asilen veya veli olur bir tarafından ve diğer tarafından asıl kendisi olur. Mesela amcasının oğlu. Ona kendisini evlendirmesi için veli, o zaten onun velisi oluyor. Yani babası, abisi yoksa bu kızın velisi olmuş oluyor. Onu ne yapar? Kendisini evlendirebilir o zaman. Ev veliyen ve vekilen. Ya velisi oluyor, amcaoğlu gibi hem de vekil olabilir mesela. Bir taraftan veli olur, diğer taraftan vekil olur. Ev vekilen ve asilen veyahut da vekil olur. Biri onu vekil tayin eder, ben evlendirir diye. Evet, o da ne yapar? Onu kendini evlendirir. Bu gibi şıklar mümkündür. Ve la yetevellahuma nikahın iki tarafını üzerine alamaz. Fuzuliyün, fuzuli olan yani veli olmayan kişi öyle min canibin bir taraftan olsa bile, tek taraftan olsa bile ne yapamaz? Fuzuli olan kişi her iki tarafı idare edemez. Bir taraftan veli olsa bile. Bir taraftan fuzuli olsa bile, evet. Hilafin Ebi Yusuf. Yani Fuzuli'nin nikahı mecburen izine bağlıdır. Velev emerehu en yüzevvicehu imraten. Bir adam birisine diyor ki beni bir kadınla evlendir. Fezevvecehu emeten. O da onu bir cariyeyle evlendirmiş. La yasıhu indehuma. İmamene göre bu sahih olmaz. Huvel istihsan. İstihsan gizli kıyas diyoruz. Derinlemesine düşündüğünüz zaman bu olmaz. Vendel imam, İmam-ı Azam'a göre yasıhu sahihtir. Evet. Ne olacak? İsterse boşar canım, ne olacak? Zor bir şey değil ya. Onun için. Velev zevvecehu imrateyni fi akdetin, tek bir akitte, nikahta iki kadınla onu evlendirse. La yelzumu vahidun minhuma. Hiçbirisinin onun üzerine lazım gelmez. Çünkü ne demişti onu? Bana beni bir kadınla evlendir demişti. Bu iki kadınla evlenirse hiçbirisiyle evlenmiş olmaz.
Velev zevvecel ebu, şayet baba evlendirse, evil ced ya da dede evlendirse, es-sagire ufak oğlunu, evil sagirete ufak kızını, bir gabinin fahişin fil mehri, mehirden gabinin fahiş, aldanmış. Çok noksan almış yani olsa, ev min gayri küffin veyahut da denk olmayan biriyle evlendirse, caize, bu caizdir çünkü baba ve dede şefkatlidir. Hilafen lehum imamin burada diyor. Çünkü kız tarafını gözetmemiş olur, caiz olmaz diyorlar. İmam-ı Azam'a göre şefkatlidir. Veleyse zalike, bu gibi evlendirme işi yoktur. Ligaril ebi vel ceddi. Baba ve dededen başkası bu şekilde noksan mehirle veya denk olmayan da evlendiremez. Baba ve dede çocuklara da şefkatli olduğu için onlara bu şey izin veriliyor. Evet. Bundan sonra mehir bahsine gireceğiz inşallah. Demek çocukların denk olması, evlenenlerin denk olması şarttır. Denklikte böyle işte dini meselelerde, para meselesinde güzellik falan bak söylemedi. Boyunda posunda onu söylemedi. Onlar demek ki o kadar şey değil. Asıl nesli, ailesi kimin neslidir, neredendir? Araştırmak lazım. Soy sopunu öğrenmek lazım. Bir de örf adetleri birbirine yakın olması lazım. Böyle olursa geçim kolay olur. Değilse ondan sonra ben bunu bilmiyordum, anlamıyordum. Bu adetler nereden geldi? Bizim ailemize uymaz falan filan. Anası bir taraftan başka bir şey söyler, babası bir şey söyler derken çocuklar da dağılıp gidiyorlar. Onların işte selameti için baştan iyice araştırılması lazım.